Heh, maç başlamış. Ses deneme bir iki.
Başladı başladı.
Geldim.
Benim sesim yeterli geliyor mu sana?
Evet evet, sesin şu an iyi.
Tamam.
otuz altılık şarjör. Senin dediğini deneyeceğim Özgür abi.
Oo, tank var.
Sadece o, o buraya geldilerse B'ye girdiler.
C'ye girdiler. C'ye girdiler.
Farklı bir pozisyon deneyeceğiz.
Beni R P G ile aldı ya.
Şuradan biri vardır kesin.
<chuckles>
Önümde adam var.
S M G oynasam daha iyi bu haritada.
Ben buradan gitmem lazım aga. Sen hayırdır lan bana orada tabancayla sıkıyorsun eşek.
Aşkım sana ne dedi? Oo. La benim binada adam varmış ya.
Headshot attım, öleceksin.
Düş.
Ama silah iyi vuruyormuş ha.
<chuckles>
Şaka maka. Benim ben, korkma. Sen kalk bakayım.
Vuruştu. Evet. Ben de şuradan gidersem birini görür müyüm?
A'ya gidiyorum ben.
Tamam. Oo, çok kötü yerde sıkıştım şu an. Ve düştüm.
A'ya gideceğim de A'da ben tek başımayım. Ne yapmam gerekiyor? Smoke atmam gerekiyor.
Geldim sana desteğe.
Adam öyle bir çıktı ki karşı. Oo, bir dakika, grenade bizden mi? Adam var. Öldü. Bir tane daha var şurada.
Nerede? Hı.
O da öldü.
İyileştiriyor onu, onu ben...
O da öldü.
Helal.
Tık kilini çaldım ama. <laughs>
Yok yok yok. <chuckles>
Vallahi benim hiç oynamadığım silah.
<chuckles>
Nereden sıkıyor ya? Şuradan. Bir tane daha geliyor.
Geldim yanına.
Şurada sağdalar. Yukarıdan sıkıyor.
Yukarıda varmış. Yukarıdan sıkmış.
Bir tanesini vurdum. Kaldıracaktım seni de.
Duvarın üstünde, duvarın üstünde. Aa.
Evet.
Oo, oo, her yerden geliyorlar.
Yavaş silah biraz.
Ve tank geldi.
C'ye mi?
C'ye tank geldi.
Abi C'ye tank geldiyse Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak, ben kaçıyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oha, iki tank geldi.
Önümde adam var.
Dedim birincisi patladı. <chuckles>
O bana dönecek, izle. Dönmedi. Neden?
Lan adama bıçak atıyordum ya.
Kanka öldün diye bıraktım seni.
Güzel bir yerdeydi. Hangi silahla oynuyorsun şu an?
Sen ne yapıyorsun lan eşşoğlu eşek? Bu kord var ya, kordu kullanıyorum.
Hı, evet evet ben de ondayım şu an. Ama termalisini kullanıyorum şu an.
Termal hiçbir maç oynamadım biliyor musun termalle? Bir kere bile. Sağdan geliyorlar, soldan da geliyorlar.
Oo.
Şuradan bakarsam, piklersem
Sana bir şey diyeyim mi? Adamları arkalayacak gibiyim. Oo, arkalayamadım. Adamın canı çok azdı ya. yirmi canı kalmış.
kaldıracağım seni.
Yetişemezsin ki, orada düştüm.
Ben görmeden adam vuruyorum bu arada.
Bana doğacaktım.
Şuradan çıkarsam birini daha vururum.
<laughs>
Şuradalar. Çok güzel pozisyon. Termal deneyeceğim bak. Çok canım çekti şu anda.
Termale dene. Bir buçuğu deneme de dört buçuğu dene. Eğer full mü silahın bilmiyorum da.
Ne oluyor lan? Adam uçtu bizim. Nereden yedi o bombayı?
Arada düşüyor böyle şeyler. Adam arkalıyor bizi. Arkalamaya çalışıyorlar.
Hayda. Ne oldu şimdi bu? Aynı yerden bir daha böyle bakacağım. Şuradan geliyor lan. Abi sağımda.
Bak.
Abi ben C'ye gitmiyorum ya. C çok sıkıntı. Oğlum bu termal hile. Adamı görmeden görüyorum.
İşte. O yüzden termal kullandım diyor.
Bak yine gördüm. Bak abi görmeden vuruyorum. Hile bu.
<laughs>
Vallahi görmeden vurdum. Ama smoke'tan göremiyorsun bak. Aa. Vuracağım ki onu. Nereden sıkıyor? Bir dakika. Gördüm şimdi.
Bana doğabiliyorsun doğ eğer öldüysen.
Ben ölmedim de.
Benim olduğum yer güzel çünkü şu an.
Hile bu. Le- legal hile abi.
Hile bu. <laughs> Legal bir de.
Tank var orada.
Oo, adam önüme girdi, öldüm ya.
Termalin daha en düşüğü bu mu?
Arkalı doğaydım bitirdim.
bir buçuk x mi? Biri var içeride. Nasıl?
En düşüğü bir buçuk. Üç var. Bir de üç var işte. Üç mü üç buçuk mu neydi o?
üç üç. bir buçuk var, bir de üç var.
Evet.
Sniper'larda da dört buçuk mu altı mı ne var en fazla.
Ama cidden bu çok O P olmuş.
Termal üçü alayım ben. Oo, her yeri aldılar. Bizim tek savunacağımız yer A kaldı sadece.
Ah be, vuramadım onu.
A, B'yi aldık. A'ya girdiler, A'ya girdiler.
Yanıyorum, yanıyorum.
Yanıyorsun Fuat abi!
Yukarı çıkarsam üsttekileri vururum.
Abi bana termal oynatırsanız ben bu oyunun içinden geçerim ama.
Termal her şeydir.
Burada da var. Her yerde adam var biliyor musun? Nereye sis attım ben? Güzel sis.
Hiç beklemediğimiz yerden girdiler.
Lan benim termal değişti mi? Ne oldu? Ben yanlış termali mi aldım? Niye ağır geldi şu anda termal bana?
Üç mü? Üçü mü kullanıyorsun?
Yok bir buçuk bir buçuk.
Üçü kullanmıştı.
Şu an hala bir buçuk mu? Kaç kişi var lan burada?
Bir buçuk bir buçuk.
Kuşlayamıyorum buradan. Şuradan denesek.
Geldim, arkandayım. Tank girdi, tank girdi. Önümüzde de adam var.
Önümüzde adam değil, bütün bir ordu var anasını satayım.
Battlefield.
Duydum. B'ye girdiler bu arada.
Kanka öl artık be.
Öldüm ben.
Ölmesi lazımdı ama o adamın.
Oo, tank var.
Tank, tank var evet.
Oo.
Kaç oradan.
Baho. Hayır.
Burada.
Benim olduğum yerden beş kişi geliyor.
Gel.
Ve kaybettim.
Gel kanka. Gel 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 gel. Oo, beleş killer alıyorum. Maç bittikten sonra da kill alıyorum. <laughs> Maç bitti, adam vuruyorum ya. Kaç vurdum abi ben? otuz yedi vurdum abi. O da güzel. Yani fena silah değil. Ama benlik mi? Değil. Çünkü az vuruyor.
Evet, evet.
Yakında biçiyor ama